Gıybet deyip geçme kardeş. Zina denen bir günah var biliyorsun. Halk arasında en büyük günah zinadır falan diyebilir. Hayır. Zinadan önce çok daha büyük günahlar var. Muhammed Aleyhisselam buyurdu. El gıybetu eşeddu minez zina. Gıybet zinadan daha şiddetlidir. Daha büyük günahtır. Sahabe dedi ki Allah'ın Resulü nasıl gıybet daha büyük günah oluyor zinadan? Muhammed Aleyhisselam buyurdu ki zina yapan iki kişi tövbe eder, bir daha yapmaz. Allah onları affeder. Gıybet yapan bir kişi ise tövbe eder. Sadece gıybet günahı affolur. Gıybetini yaptığı kişiden helallik almadıkça Allah onu affetmez. Bu yüzden gıybet zinadan eşittir. Bakın burada kul hakkı da var. Daha beteri var. Gıybetin daha beteri iftira. İftira gıybetten de daha şiddetli bir günahtır. Bak zina nerede kaldı? Daha aşağıda. Zina. Dolayısıyla sen her an Allah'ın seni işittiğini, Allah'ın isimlerinden bir tanesi Semi'a değil midir? Semi'a, işiten, her şeyi işiten, karıncanın ayak seslerini bile işiten Allah. Bizim de işitmemiz var. Bize de o Semi'a sıfatının küçük bir cüzünü vermiş. Yakınımızda olan şeyleri işitebiliyoruz. Ama bir duvarın arkasındaki bir şeyi işitemiyoruz. Bize de Semi'a var ama kısıtlı. El-Basir, bize de Allah görme kuvveti vermiş, kısıtlı. Kağıdın arkasını göremiyorsun. Bak şu anda karşımda bir sürü kardeşim beni seyrediyor. Kağıdı bir çekiyorum buraya. Görüşüm kısıtlandı. Artık göremiyorum. Biraz daha yaklaştırdığım zaman küçük kağıdı bu sefer cemaatin tamamını göremiyorum. Kendi kendime konuşuyormuş gibi hissediyorum. Bak şu anda karşımda kimse yok. Gördünüz mü? Gözlerimiz, görüşümüz kısıtlı. Agah olan bir kişi, yani her an Allah'ın kendisini işittiğini ve gördüğünü bilen, emin olan, yakini olarak bunu idrak eden bir insan asla birisinin gıybetini yapamaz. Asla birisinin aleyhine hakkında iftira edemez, konuşamaz, dedikodu yapamaz.